Bana sakın o kürkü satın aldım deme.
Ama abla indirim vardı.
Var, indirim var benim yüreğime. Sen galiba eniştenin son kredi kartı borcunu öderken nasıl gözünün seyirdiğini hatırlamıyorsun. Böyle pır pır, pır pır etmişti. Şimdi adam şunu aldığını öğrense iki gözü birden fırlayacak. Sonunda adam hepten tırlayacak.
Satın aldığımızı söylemek zorunda değiliz ki.
Ha, ne diyeceğiz peki? Mesela şey desek olur mu? Ya vallahi biz satın almadık. Biz böyle böyle yolda yürüyorduk. Ay iki üç tane hayvan arkadaş geldiler. Aa, ay çok soğuk. Abla sen üşüme. Al bunu giy deyip üzerlerindekini çıkarıp verdiler.
Bak düşününce ne kadar mantıklı çözümler üretebiliyorsun.
Kaç para verdin sen şuna?
Tamam söyleyeceğim ama önce bir otur. Otur otur otur. Bir sakinleş. Derin derin bir nefes al. Gözlerini kapat. Şimdi aferin içinden taksit taksit 36'ya kadar say. Söylüyorum. Aa! Abla o ne biçim gülüş, uykumdan uyandım.
Derhal iade edeceksin o kürkü.
Ne? Kürk mü? Ben kürk mürk göremiyorum. Evet, şimdi görebiliyorum.
Ne diyeyim ben sana ha? Ha? Ne diyeyim ben sana?
Güle güle giy de.
Arzu.
Ya abla hem soruyorsun ne diyeyim diye, ondan sonra da kızıyorsun.
Derhal o kürkü iade edeceksin.
Abla çok isterdim ama çoktan ormana dönmüştür o birkaç hayvan arkadaş.
Sana bu kürkü iade edeceksin dedim.
Etmeyeceğim işte.
Sen etmezsen ben ederim.
Hayır edemezsin.
Ederim.
Edemezsin.
Ederim.
Hop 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 hop. Ne oluyor ya? Ne bu gürültü?
Faruk, sen nasıl çıktın yukarı?
He. Bak şöyle izah edeyim. Böyle birbirinden belli aralıklarla biraz yükseğe dizilmiş şeyler var, basamaklar. Biz ona kısaca merdiven diyoruz. Ne demek nasıl çıktın Allah aşkına Dilek? Ne oluyor? Siz orada bir şey mi saklıyorsunuz?
Biz.
Biz. <laughs>
<laughs>
İlahi Faruk.
İlahi enişte.
Şimdi bırakın ho ho ho'yu da karnım acıktı Dilek. Aşağıya gel de bana bir şeyler hazırlayıver.
Yırttık.
Nereye yırttık Arzu, duymadın mı enişteni? Ben acıktım, bir şeyler hazırlayıver. Ne demek bu? Yani ben olayı öğrenince sizi çiğ çiğ yiyeceğim, hazırlanın demek. Bu kürkü hemen geri götürmemiz lazım. Nerede bunun fişi?
Fişi verecek olan kadının teyzesi hastalanmış. Apar topar hastaneye götürmüş halasını. Yani rahatsızlandığı için teyzesi giderken şey...
Arzu!
Of! Milletin halası teyzesi can çekişiyor, sen para pul derdindesin.
Şu kürkü Faruk'tan saklayarak, Faruk'a göstermeden bu evden çıkarmamız lazım.
Ne biçim atıyorsun? Dikkat etsene biraz. Of ya of!
Ağaca taktırmışsın kürkü.
Senin kocan da kürkün atılacağı yere ağaç dikmiş.
Ah! Yetişemiyorum.
Ay tabii yetişemezsin. Yaş kemale erdi, kireçlenme başladı.
Sensin kireç.
Ay sinirlenme abla. Alıyorsun şimdi 8-10 kutu kireç çözücülü deterjan. Atıyorsun onu küvete. Ondan sonra giriyorsun böyle 6, 8... Tamam. Çekil. Bana bak da gençliğini hatırla. Aa, abla! Ayaklarımı tut! Hah? Ah! Çok güzel. Biraz daha yaklaş, yaklaş. Tutuyorum kürkü. Ha? Ah!
Ya Dilek açlık.
Bırakayım mı seni aşağı? Ha? Atayım mı seni aşağı Arzu? Yeter artık bana çektirdiklerin. Nedir bu canım? Ay bana kireçlisin dedi Faruk.
Ya Dilek bırak şunu Allah aşkına.
Nasıl bırakayım Faruk? Çeksin cezasını. Atayım mı seni aşağı?
Ya Dilek bırak dediysem ayaklarını bırak, ayaklarını.
Hah. Abla tamam. Tamam yakaladım. Çek beni yukarı.
E kürk nerede?
Oh. Attım aşağıya.
Ah, tamam. Tamam o zaman şimdi sen dolanıyorsun aşağı, kürkü alıp iade ediyorsun. Ben de gidip Faruk'a yemek yapıyorum.
Tabii amcası iyileşip kadıncağız dükkana döndüyse.
Arzu!
Üf, tamam tamam be.